Merhaba sevgili çocuklar. Mavi Önlük kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bakın buraya hece bilgisi çalışacağız. Yani hecelerine ayırma yapacağız. Hadi hep birlikte yönergeyi bir okuyalım mı? Aşağıdaki hece bilgisi ile ilgili etkinlikleri yapalım. E zaten biz bu konuyu çok iyi anladık sizlerle. Rahatlıkla yapabiliriz diye düşünüyorum. Ama çocuklar etkinliklere başlamadan önce bakın burada bize notlar vermiş. Bu notları okuyalım. Çünkü bunlar yıldızlı notlar. Hadi başlayalım mı? Ağzımızın bir hareketiyle çıkan sese hece denir. Bunu sizinle daha önce de konuşmuştuk. E devam edelim o zaman. Sesler birleşerek heceleri oluşturur diyor. E evet, bunu da biliyoruz zaten. Devam edelim. Dilimizde bir hecede en az bir, en fazla dört harf vardır. Bakın bunu ilk defa söylüyorum size. Demek ki bir hecede en az bir, en fazla dört harf bulunabilirmiş. Bu not çok önemli. Bunu unutmayalım. Devam ediyorum. Bir kelimede sesli harf sayısı kadar hece bulunur. E bunu da zaten bir önceki etkinlikte yapmıştık değil mi? Birlikte sesli harfleri yani ünlü harfleri sayarak hece sayısına ulaşmıştık sizlerle birlikte. Çocuklar bu dört notu lütfen unutmayınız. Hadi birinci yönergeyle başlayalım. Aşağıdaki sözcükleri hecelerine ayırıp hece sayılarını yazalım. Bakın ilk örneği yapmış. Patates sözcüğünü önce patates diye hecelemiş. Daha sonra sesli harflerini yazmış ve kaç tane hece olduğunu buraya belirtmiş. Hadi diğerlerini de bizler yapalım. Buradaki sözcüğümüz nedir? Elbise. Peki biz elbise sözcüğünü nasıl heceliyoruz? Söyleyin bakalım. El, bi, se. Süpersiniz. El, bi, se diye heceledim. Ne demiştik çocuklar? Her hecede mutlaka bir tane sesli harf olurdu değil mi? Hadi hecelerdeki sesli harfleri belirleyelim. Bakın burada ne var? E var, İ var ve en sondaki hecede yine E var. E, o zaman sesli harfleri bir yazalım. E, İ, E. Devam ediyorum. E çocuklar kaç tane sesli harf var bakın? bir, iki, üç. üç tane sesli harf varsa kaç tane hece vardır demiştik? üç tane. Hatta heceleri sayalım isterseniz bakın. bir, iki, üç. Gerçekten de üç hece var. Hemen hece sayısını yazdım. Devam ediyorum. Bir sonraki sözcüğü okuyalım. Ne yazıyor burada? Temmuz. Temmuz sözcüğünü nasıl heceleriz? Söyleyin bakalım. Temmuz. Harikasınız. Hadi yazalım. Tem, muz. Hecelenişini yaptık. Peki sesli harflerine bakalım. Birinci hecede bakın E var. İkinci hecede de U var. E ve U. E çocuklar kaç tane sesli harf yazdım bakın buraya ben? İki tane. İki tane sesli harf varsa bu kaç hecelidir? İki hecelidir. E hecelerken zaten bakın tem, muz. İki hece yapmadık mı? O zaman kesinlikle doğrudur diyoruz. Devam ediyorum. Bir sonraki sözcüğü okuyalım. Sandalye. Çocuklar sandalye kelimesinin şimdi hecelenişini yapalım beraber. Hadi heceleyin bakalım. San, dal, ye. Hecelenişini yaptım. Sırada sesli harfler. Her hecede bir tane sesli harf olmalıydı. Birinci hecede A var. İkinci hecede A var. Üçüncü hecede E var. Yani iki tane A, bir tane E var. Yazıyorum. İki tane A, bir tane de E. E kaç tane sesli harf var? Üç tane. Üç tane sesli harf varsa kaç hecelidir çocuklar bu? Üç hecelidir tabii ki. E zaten bakın hecelerken biraz önce ne dedik? San, dal, ye. Üç hece olduğunu zaten söyledik. Hadi devam edelim. Bir sonraki sözcüğü okuyalım. Ne yazıyor burada? Küre. Küreyi heceleyin bakalım. Kü, re. Hecelenişini yaptık. Peki kaç tane sesli harf var? Bakın. Ü ve E var. İki tane. Ü ve E'yi yazıyorum. İki tane olduğunu gördük. Peki iki tane sesli harf varsa kaç tane hece vardır? İki tane de hece vardır. Bunu artık çok rahatlıkla söyleyebiliyorsunuz. İsterseniz de sayabilirsiniz. Bakın bir, iki. iki hece olduğunu zaten görüyorsunuz. Devam edelim. Bir sonraki sözcük nedir? Salatalık. Salatalığı heceleyin bakalım. Sa, la, ta, lık. Hecelenişini yaptık. Peki kaç tane sesli harf var bakın? bir, iki, üç, dört. dört tane sesli harf varmış. Yani bir, iki, üç, üç tane A, bir tane I yazacağız. bir, iki, üç. üç tane A, bir tane de I var. dört tane sesli harfimiz var yani. E dört tane sesli harf varsa kaç hecelidir bu çocuklar? Tabii ki dört hecelidir. Harikasınız.
İsterseniz hecelerimizi sayın. bir, iki, üç, dört. Bakın gerçekten de dört hece var. Devam ediyorum. Kör. Kör sözcüğünün hecelenişi nedir? Söyleyin bakalım. Yine kör değil mi? Tek heceli çünkü. Zaten bir tane ünlü harf varsa ben onu parçalayamam değil mi? Burada bir tane bakın sesli harf var. Yani tek heceli. Yani bir heceli. E, tek heceli demek bir heceli demek zaten değil mi? Biliyorsunuz çocuklar. Hadi bir sonraki sözcüğü okuyalım. Ne yazıyor bakın burada? Gözlükçü. Gözlükçü sözcüğünü heceleyin o zaman. Göz, lük, çü. Evet, hecelenişini yaptık. Peki kaç tane sesli harf var bakın? bir, iki, üç. Yani bir tane ö, iki tane de ü var değil mi? Bir tane ö, iki tane de ü var. Toplamda kaç tane sesli harf oldu? bir, iki, üç. E üç tane sesli harf varsa kaç hecelidir? üç hecelidir. bir, iki, üç tane olduğunu zaten görüyorsunuz. Çocuklar bakın birinci etkinliğimizi bitirdik bile. Hadi hep beraber ikinci yönergemizi okuyalım. Doğru hecelenmiş olan sözcükleri bulup işaretleyelim. Bakın birinci sözcüğümüz pencere. Pencere doğru hecelendiği için ne yapmış yanına? Tik koymuş. Doğru koymuş, yani doğru işareti koymuş. Diğerlerini de biz yapalım. Kırmızı kelimesi nasıl hecelenir? Kırmızı şeklinde hecelenir. E bu şekilde mi hecelemiş zaten? Evet. E o zaman hemen işaretimi koydum. Kalemlik. Kalemlik nasıl hecelenir normalde? K, lem, lik. Peki öyle mi hecelemiş? Kal, em, lik demiş. Çocuklar doğru mu bu? Hayır. Şuradaki l sesi ikinci hecede olmalıydı değil mi? O zaman bunu işaretlemiyorum. Bu yanlış. Devam ediyorum. Pazar kelimesini heceleyin bakalım. Pa, zar diye heceliyoruz zaten. O zaman bu doğru. Yaprak sözcüğünü lütfen heceleyin. Yaprak. Nasıl heceleriz? Yap, rak diye heceleriz. Peki öyle mi yapmış? Hayır, buradaki p sesi bakın. Ya, prak. Doğru olmuş mu? Ya, prak. Olmamış değil mi çocuklar? Bizler en kolay okunuşu olacak şekilde heceleme yaparız. Burada zaten okunuşunun zor olduğunu görüyorsunuz. Buradaki p sesi birinci hecede olmalıydı. Bu nedenle yanlış. Devam edelim. Çekirdek sözcüğünü heceleyin bakalım. Nasıl heceleriz? Ç, Kirdek. Peki öyle mi hecelemiş? Bakın. Ç, kird, ek demiş. Kolay mı okunuşu sizce? Hayır. Buradaki d sesi son hecede olmalıydı. Bu nedenle yanlıştır diyorum. Devam edelim. Arkadaş sözcüğünü heceleyin. Ar, ka, daş. Bu şekilde mi hecelemiş zaten? Bakın ar, ka, daş. E, o zaman doğru hecelemiş. Tik koyuyorum. Yumurta kelimesindeyiz. Yumurta kelimesini heceleyin. Yumurta. Bakın bizim hecelediğimiz gibi mi yazmış zaten? Evet, o zaman doğru. Devam ediyorum. Telefon sözcüğünü hadi heceleyelim. Telefon. Bizim söylediğimiz gibi mi hecelemiş o da? Evet, o zaman tik atıyorum. Lamba sözcüğünü heceleyin bakalım. Lamba. Ne deriz? Lamba. Peki öyle mi yapmış? Lam mı yazıyor burada? Hayır. La, mba. Doğru mu sizce? Bakın. La, mba. Sizce kolay okunuyor mu böyle? Hayır. Buradaki m sesi birinci hecede olmalıydı. O zaman bu yanlış, işaret koymuyorum. Devam edelim. Papatya kelimesini heceler misiniz lütfen? Papatya. Pa, pat, ya. En kolay okunuşu bu değil mi? Peki öyle mi yapmış? Bakın ne yapmış? Pap, at ya. Doğru oldu mu sizce? Hayır. Buradaki p sesi ikinci hecede olmalıydı. Ve hecelerken pa, pat, ya demeliydik değil mi? O zaman bu yanlış. Devam edelim. Yağmurlu sözcüğünü heceleyelim. Yağmurlu diye heceleriz. E, o da öyle mi hecelemiş zaten bakın. Yağmurlu. Doğru hecelemiş. O zaman tik atıyorum. Kolye sözcüğünü heceleyin bakalım. Kolye. Ne deriz? Kol, ye. E böyle mi hecelemiş? Bakın ne yapmış? Ko, l, ye. Doğru oldu mu sizce? Hayır. Buradaki l sesi birinci hecede olmalıydı. Bu nedenle yanlış. Devam ediyorum. Kutu sözcüğünü heceleyelim. Ku, tu. Bakın bizim söylediğimiz gibi hecelemiş. O zaman doğru. Pırasa sözcüğünü heceleyin bakalım. Pırasa. E bizim söylediğimiz gibi mi hecelemiş? Evet, o zaman doğru. Devam ediyorum. Kızgın sözcüğünü heceleyin lütfen. Kızgın.
Nasıl söyleriz? Kızgın deriz değil mi? Kızgın. Peki bu şekilde mi yapmış? Kızgın demiş. Doğru olmuş mu sizce? Zaten biz ne demiştik çocuklar? Her hecede bir tane sesli harf bulunmalıydı değil mi? Bakın bunun hece olmasına imkan var mı? Tek başına sessiz bir harf hece olabilir mi? Hayır, olamaz. Bunun zaten yanlış olduğunu buradaki z sesinin tek başına olmasından anladık. Bunun normalde birinci hecede olması gerekiyordu. Devam ediyorum. Salata kelimesini hadi heceleyelim. Nasıl heceleriz? Salata deriz değil mi? E öyle mi yapmış bakın? Sa, lat, a. Sizce kolay okunuyor mu böyle? Hayır. Normalde şuradaki t sesinin burada olması, son hecede olması gerekiyordu ve şu şekilde söylememiz gerekiyordu. Salata. En doğru okunuşu bu. Devam ediyorum. Öğretmen sözcüğü çocuklar. Öğretmen sözcüğünü nasıl heceleriz? Söyleyin bakalım. Öğretmen. Harikasınız. E zaten bakın burası da bizim söylediğimiz gibi hecelemiş. Öğretmen demiş. O zaman doğru. Devam edelim. Köstebek sözcüğünü heceleyin bakalım. Köstebek. Bizim gibi mi söylemiş? Evet, o zaman doğru. Kulaklık sözcüğünü heceleyin bakalım. Nasıl söyleriz kulaklığı? Kulaklık deriz değil mi? Bakın kulaklık en kolay okunuşu böyledir. Ama öyle mi yapmış bakın? Kul, ak, lık demiş. Yani şuradaki l sesi normalde ikinci hecede olmalıydı. Yanlış yapmış. O zaman işaretleme yapmıyorum. Çocuklar karne. Karne kelimesini nasıl heceleriz? Kar, ne diye heceleriz. Bakın o nasıl hecelemiş? O da aynı kar, ne demiş. O zaman doğru. Yapışkan sözcüğünü heceleyelim beraber. Yapışkan. Yapışkan deriz değil mi? Öyle mi yapmış bakın çocuklar? Yapışkan demiş. Zaten bakın şuradaki sessiz harf tek başına olamaz, bu bir. Bir hecede iki tane sesli harf olabilir miydi? Hayır, olamazdı. Zaten bunun da yanlış olduğunu görüyoruz. E, otomatikmen bu tamamen yanlış hecelenmiş. Nasıl olması gerekiyordu? Ya deyip kesmesi gerekiyordu. Pış demesi gerekiyordu. Ve kan, ya, pış, kan şeklinde heceleme yapması gerekiyordu. Devam edelim. Bileklik. Bileklik sözcüğünü nasıl heceleriz? Söyleyin bakalım. Bileklik. E, o da o şekilde mi yapmış bakın. Bileklik. Doğru yapmış. O zaman işaret koyuyorum.
Sakız sözcüğünü beraber heceleyelim. Sakız. Nasıl söyleriz? Sa, kız deriz değil mi? Sa, kız. E öyle mi yapmış bakın? Sak, ız demiş. Doğru mu? Hayır, yanlış. Buradaki k sesi son hecede olmalıydı. Devam ediyorum. Karışık. Karışık sözcüğünü heceler misiniz lütfen? Ka, rı, şık. Peki öyle mi yapmış bakın? Kar, ı, şık demiş. Sizce okunuşu kolay mı böyle? Hayır. Buradaki r sesi i'nın yanında olmalıydı. Bu nedenle yanlış. Haritayı lütfen heceleyin. Harita. Ha, ri, ta. Süpersiniz. E zaten bakın bu kitapta ne yazmış? Harita. Yani bizim söylediğimiz gibi hecelemiş. Bu nedenle kitapta doğru yapmış diyoruz. Devam edelim. Limon sözcüğünü heceleyin lütfen. Limon. Limon. E bakın o da zaten limon demiş. Doğru demiş. Devam edelim. Matematik sözcüğü. Matematik sözcüğünü heceleyin lütfen. Ma, te, ma, tik. E peki öyle mi yapmış? Ma, tema, tik demiş. Çocuklar bir hecede iki tane ünlü harf olabilir mi? Hayır, burayı normalde şu şekilde bölmesi gerekiyordu. Çünkü matematik dört heceden oluşuyor. Dört hece olabilmesi için de bu şekilde bölmesi gerekiyordu. Yani yanlış heceleme yapmış. Devam edelim. Yastık. Yastık sözcüğünü heceleyin lütfen. Nasıl heceleriz? Yas, tık diye heceleriz değil mi? Peki öyle mi yapmış? Ya, s, tık demiş. Çocuklar tek başına bir sessiz harf bulunabilir mi burada? Hayır, tek başına bir sessiz harf hece olamıyordu. Bunu lütfen unutmayın. Bunun yanlış olduğunu zaten bu gösteriyor. Normalde bunun birinci hecede olması gerekiyordu. Devam edelim. Alkış. E çocuklar alkış derken biz zaten iki heceli alkış diye heceliyoruz. O zaman kitap kesinlikle doğru mu yapmış? Evet, tik atıyorum. Peki bebek sözcüğünü nasıl heceleriz? Bebek. Bebek deriz değil mi? Peki öyle mi yapmış? Bebek demiş. Sizce okurken kolay okuyabiliyor muyum? Bebek. Hayır değil mi? O zaman bu kesinlikle yanlış. Buradaki b sesi ikinci hecede olmalıydı. Ve okurken b, bek diyebilmeliydik. Bu nedenle yanlıştır diyorum. Devam edelim. Hangisi sözcüğü? Hangisi sözcüğünü heceler misiniz? Hangisi Si. Bakın ben okurken siz de takip ettiyseniz bunun doğru olduğunu görmüşsünüzdür. Han, gi, si. Doğru mu? Doğru. O zaman tik attım. Çocuklar birlikte hecelerini ayırma çalışmasını bitirdik. Şimdi ne yapacağız? Hep beraber yetmiş birinci sayfayı açıp konumuzu pekiştireceğiz. Hadi herkes yetmiş birinci sayfayı açsın bakalım.